Luke, büyük bir sıkıntımız var.
Nasıl bir sıkıntı?
Ee, masanın nerede olduğunu söylüyorum. Hazır mısın?
Nerede?
Human Labs'te.
Ee, Hemen gideceğim henüz. Bir çok özür dilerim.
Hum- hum- Human Labs'te.
Bir dakika. Efendim Leo. Nerede?
Human Labs. Bu laboratuvar var ya büyük.
Orası neresi oğlum?
Ya şehir dışında.
Lan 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 lan.
He.
Ha evet.
Orada ve e, silahlı adamlar tarafından korunuyormuş. Murtaza öyle söylüyor bize şu anda.
Ee?
Ha, onu istiyorsanız gidip oraya basın diyor.
Ben bunun anasını sikerim. Vallahi anasını sikerim. Bir, bir herkes topla, herkes topla tamam mı? Bir, bir buluşalım bakalım şöyle.
Ben gidiyorum.
İyi oluyor ya. Uzun saç. Ya ben de bir şey demedim.
Ananı sikeyim.
Aa!
Kusura bakmayın.
Eee,
Tereyle yılan bulduk.
Ha, yılan. Neyse.
Hayır kendinizi kendinizi mi buldunuz diyecektim şimdi biliyor musun? <laughs> Sonra
Anlamadım.
Burada burada.
Artık görsünler.
E oğlum bunun bagaj boş.
Şu azim ben ne olacak, beni siksinler efendim.
Çok güzelmiş.
Ya ayıp ediyorsun be Murtaza.
Sana bir tane hap vereyim mi?
Ver.
Hazır verecek. Alın oğlum.
Anı-
Murtaza.
Bu ne güzel.
Bir tane bitikal parasını vereceğim.
Dokundu. Yanlış inşaat.
O değil o değil gel. Oğlum ne yapıyorsun?
Görmedim. Evet. Yes! Klip falan.
Adın neymiş?
Abi. Rehin alındım orospu çocuğu S S Market'teyim.